7 Nisan 2024 Pazar, Sibel Eraslan, Star Gazetesi. Süleymaniye'de bayram sabahı. Bir Ramazan ayının daha vedasına yaklaştık. Çocukluğumuzda bayram Süleymaniye'de kılınan namazla başlardı. Çünkü Süleymaniye İstanbul'umuzun kalbidir. Başta Süleymaniye Camii ve etrafında tuttuğu büyük yerleşkesiyle, İstanbul Üniversitesi binasıyla, çarşıları, lonca geleneğini neredeyse 80'lere kadar sürdüren esnafı, Türk İstanbul'a has mimarisi, yine 80'lerde dahi devam eden mahalle kültürüyle, doğumevi, kütüphaneleri, kuru fasulyecileri, darüzziyafesi, fildamıyla, bakırcıları, kaşıkçıları, bezcileri, zücaciyesiyle canlı bir zaman tüneli gibidir. Biz Süleymaniye'nin bu canlı haline üniversiteli günlerimize yetiştik. O zaman seyirlik değil hayatlıktı Süleymaniye. Süleymaniye'de abidelerin içinden akıp geçen modern hayat sanki canlı, kalbi atan bir açık hava müzesinde gezindiğinizi hissettirir size. Bir zamanlar padişahların, şehzadelerin, vezir-i azamların, şeyhülislamların, mimarbaşıların, hattatların, mühendislerin gezindiği bu başkentin kalbi olduğu her halinden belli mıntıka, ilim, bilim, irfan hizmet merkeziydi. Öyle zannederim ki Yahya Kemal, onun bu diğer İstanbul mahalleleriyle kıyaslanamayacak asudeliğinin en güzel tanıklarındandır. Süleymaniye'de Bayram Namazı adlı meşhur şiirinde söylediği gibidir. Artarak gönlümün aydınlığı her saniyede, bir mehabetli sabah oldu Süleymaniye'de. Kendi gök kubbemiz altında bu bayram saati, dokuz aslında bütün halkı, bütün memleketi, yer yer aksettiriyor mavileşen manzaradan. Bir gök dürbünü gibi bakan gözleriyle şair akan asırları, fütuhat ruhunu ve ilahi kelimetullah gayesiyle doğudan batıya bakan bir milletin varoluş macerasını o bayram namazında görmüş gibidir. Şaire göre Süleymaniye o seher vaktinde adeta bir tarih gibidir. Sadece insanlar değil, zamanın içinden gölgeler de gelip doldurmaktadır mabedi. Allah adına en çok seferber olmuş, canını davasından sakınmamış, seferden sefere koşmuş bir milletin mimarisi olarak tanımlar Süleymaniye Camii'ni şair. Bu şiirde caminin sadece taş ve topraktan yapılmış bir mimari eser olmadığını, ona hakiki anlamını veren şeyin ise zaman içinde birikime dönüştüğünü, adeta ruha kavuştuğunu hisseder bu şiirde insan. Hacı Bayram Veli Hazretlerinin "Nagehan ol şara vardım, ol şarı yapılır gördüm, ben dahi bile yapıldım, taş şu toprak arasında" derken seyri sülûkunu, Ankara şehrinin Timur sonrası yeniden kuruluşuyla birleştirdiği gibi, Yahya Kemal de fethin ancak Süleymaniye Camii ile tamamlandığını, mührünün vurulduğunu söylüyor. İnsanlar ait oldukları hayat alanlarını kurarlar, zaman içinde kurdukları bu hayat onlara nizam verir, hayat tarzı sunar, insanı ikame eder. Mimari ile insanın birbiriyle etkin bir iletişimi var. Her ikisi de birbirini kuruyor, birbirinin sağlaması alameti farikası oluyor. Oluyor ki biz Bosna'dan Diyarbakır'a, Şam'dan Ürdün'e, Halep'ten Amasya'ya kadar Sinan'ın tarzını, istifini, penceresinden kubbesine, avlusundan minaresine kadar tanıyabiliyorsunuz. Hangi mimari içinde yaşıyorsanız o mimariye ait olursunuz. 1985'ten sonraki hayatım Süleymaniye'den hiç kopmadan geçti, aktı.
Ve ben önce yoksulların, çok çocuklu fakir ailelerin sığındığı, öğrenci kovanı şeklinde uğuldayan bu mahallede her zaman konukseverlik, ikramperverlik gördüm. Daha sonraları ise giderek yalnızlaştı Süleymaniye semti. Camimiz evet tüm ihtişamıyla duruyor. Öğlen vakitlerinde mermerlerinden çıkan ışık selleri yine gözlerimizi kamaştırıyor. Ağaçları, çayırları, kabristanı, içeride gökyüzünü andıran o yüksek kubbesi, herhalde burada ağlarsam Rabbime dönebilirim. Belki de affedilebilirim hissini evet hala uyandırıyor. Kedileri, çocukları, yaşlı nineleri hiç değişmiyor. Orada içiniz aydınlanıyor. Evet bir ruhu var hala o caminin, sizi hemen kucaklayan, sizi sessizce hep bekleyen sımsıcak bir ruh sarıyor her yanınızı. Mahallenin tüm tükenişine, bitişine, terk edilmişliğine, sahipsizliğine, yalnızlığına rağmen gençlerin, öğrencilerin cıvıl cıvıl sesleri, Süleymaniye Camii'ni tüm o tarihi birikimleri, göstergeleri, temsilleriyle birlikte şimdiki zamanın içine sımsıkı kementlerle bağlıyor. Orada İstanbul'un ruhunu görüyorsunuz.